Evet arkadaşlar, karavanla yolculuk şeye neydi? Yazlığa başladık. Ay hayatım, ben de görüyorsun. Çay pişti mi? Isınmamıştım. İlk başta bardak. Ben koyarım hayatım. Aşkım araba. Ay aklımı aldın ya. Alın bakalım. Aa, niye yiyorsun? Anne kardeşim yedi. Aa. Üf hadi. Üf çocuğum ya. Üf anneciğim ya. Niye yiyorsun ya? Üf, hasta olacak çocuk. Daha küçücük. Of Arya, of Arya, of Arya. Ağlama, ağlama. Geldim, geldim. Gel bebeğim. Of ya hasta olursam. İnşallah hasta olmazsın bari. Aşkım ye artık. Hayatım arabayı ben sürmeyeceğim herhalde. Dağlar, taşlar, uçan kuşlar senin olsun yar. Deniz, derya, gökler nerenin. Beni yok yar. Başkasını görmez oldu yar.
Aşk savaşından ele geçirildi. Ay kapatıldı. Alo. Alo. Deniz. Ne oldu aşkım? Çıkamayacak lan. Ne oldu kanka? Kanka şeye gelsene sahaya. Voleybol oynarız. Yok ben gelemem ya, biz yazlığa gidiyoruz. Kanka bu havada ne yazlığı? Hava sıcacık kanka. Tamam da daha bir ay var okulların kapanmasına. Kanka ben okula gitmeyeceğim bu hafta boyunca. Öf kızım ya, ne zaman bir şey desem zaten hep bir yerlerdesin. Ama ne yapabilirim, benim suçum değil. Aynen, kesin senin suçun değildir. Alo, efendim aşkım. Ya, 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 ya. Ya, ya. Ya, Özkan. Özkan ya, Özkan. Üf, tamam tamam. Karavandayım ben. Yazlığa gidiyorum. Ya bugün buluşamayız. Sonra senin evine bir ara ben gelirim. Bu hafta sonra. Hadi görüşürüz, bay bay. Aha vallahi geldik. Hadi kızlar toparlanın, geldik. Ah be, şükürler olsun. Bir saniye.
Ay. Kayamin. Abbasının dolu dotu, ablasının bel. Hadi gidelim anne. Mia. Ay durun beni bekleyin ya. Ben siz nereye? Bas. Oh. Hani yazlık dediğiniz yer burası mı anne? Aynen burası. Daha yürüyeceğiz kızım ya. Ay vallahi korkmuştum ya. Garip bir yer. Hoşnut kaldım da diyemem, kalmadım da diyemem. Baba kulaklığım artık tal yani. Öf. Tamam kız, sana da bir şey denmiyor. Yapılmıyor pardon. Ne diyorsun be kızım ya? Karne kardeşim de kafayı yedi. Fark ettim. Annem kalk bir. Tu ablan çanta taşıyamadığı için bir ben götüreceğim çantamı. Bak buradan içeri giriyoruz. Bu taraf. <gasps> Ne güzel. Wow. Wow. Ay. Bana tekne aldı. Aa, bu tabletler hediye. Wow. Hemen yerleşmem lazım hemen. Ay, çok eğlenceli olacak. İpo ne? Bu da burada kalsın. Oy, oy. Bari biraz maf koysaydınız. Bu kulaklık her yeri kapladı. Of, neyse neyse. Sanki yazlığa hiç gelmemiş gibi davranıyorum ama olsun. Bu bizim ikinci yazlık değiştirişimiz. O yüzden heyecanlıyım yani. Aptal kardeşim. Ay, şey yani kardeşim. Sensin bir aptal. Gel yavrum. Git şimdi yavrum. Yürü. Yürüyemedim. İnsan bir...
Ben seninle kalmak istemiyorum. Sanki ben seninle kalmak için can atıyorum. Üf, Allah belanızı vermesin ya. Seni de versin. Lan niye benim Allah belamı veriyor? Üf, sensin lan o. Ben düzgün konuş, çarpmayayım ağzına. Tamam. Ne? Bu da benim. Hayır lan çak. O, ne yaptım lan ben? Şu. PC ya. Sensin be o. Çantası sıkıştı. Allah kahretmesin. Bekleyin arkadaşlar. Ublex. Of, uyuyacağım, uykum var ya. Bir de bana sor. Ay telefon elimde uyudum. Ay hayatım gel. Ya sen kapıyı kapat. Bir de bizimlere bak. Annenin çantası full dolu olduğu için. Hayatım sadece bir haftalığına. Biliyorum aşkım da işte. Bir tane şuraya çocuk için yatak koyacağım. Donuyoruz niye? Biz de yatalım aşkım. Yatalım bir bütün.
Bebek Tom. Günaydın hayatım. Sen de hayatım. Sen çocuğumuza bakar mısın? Ben kahvaltı hazırlasam. Tabii ki bakarım. Aa gece. Tamam. Gece kapıyı açık mı unuttuk acaba? Ben açık zannettim. Ne? Ay, çok tatlı.